on beş yaşında katledilen Mattia Ahmet Minguzzi davasından dün çıkan karar ne ailenin ne de kamuoyunun vicdanını rahatlattı. Başsavcılık ise iki sanık için verilen karara hızla itiraz etti. Ve en üst sınırdan ceza verilen iki katil ise indirim uygulanmasa dahi sadece on altı yıl hapis yatacak. Şimdi gözler verilecek olan nihai karara çevrildi. Ama Türkiye'nin gündemine oturan cinayetin ardından cezalar caydırıcı mı, suça göre ceza verilebilir mi soruları da gündemde.
Daha on beş yaşında katledildi. Korkunç cinayet Türkiye'nin gündemine oturdu. Ancak Mattia Ahmet Minguzzi davasından çıkan karar kamuoyu vicdanını rahatlatmadı.
Yaş küçüklüğü nedeniyle bu ceza alınmış oldu. Kanuna göre bundan daha fazla ceza alması mümkün değil. Burada da mahkeme üst sınırdan vermiş oldu cezayı.
yirmi dört Ocak'ta İstanbul Kadıköy'deki bit pazarına kaykay malzemesi almak için giden on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi, on sekiz yaşından küçük katiller tarafından bıçaklanıp darp edilerek öldürüldü. Aile ve avukatları aylardır emsal karar için mücadele ediyordu. Ancak altıncı karar duruşmasından beklenen ceza çıkmadı.
Türkiye'nin ve ailenin emsal karar beklediği Minguzzi davasında sanıkların cezası belli oldu. on sekiz yaşından küçük iki katile en üst sınırdan indirim uygulanmaksızın yirmi dörder yıl hapis cezası verildi. Diğer iki sanıksa delil yetersizliğinden serbest bırakıldı. Mahkemeden çıkan karar kamuoyu vicdanını rahatlatmadı. Başsavcılıktan da hızla itiraz geldi. Şimdi gözler verilecek olan nihai kararda.
İki sanık ceza almış oldu. Üst sınırdan yirmi dört yıl. Diğer sanıkların iki tanesi delil yetersizliğinden beraat etti. Karar verildi ama bu nihai kararda değil.
Katil B B ve U B için kararda bir değişiklik olması beklenmiyor. Çünkü yasa gereği on sekiz yaşından küçük olan sanıklara çocuğa karşı kasten öldürme suçundan en üst sınırdan ceza verildi.
Bu dava özelinde üçte ikisini e, yatacaklar. Bu on altı yıla tekabül ediyor ve şartlı salıverilme tarihleri, yani cezaevinden çıkma tarihleri de iki bin kırk bir.
Çocuğu kasten öldürmeye yardım suçundan yargılanan M A D ile A Ö içinse delil yetersizliğinden beraat verildi. Başsavcılık iki sanık için verilen bu karara hemen itiraz etti.
İstinaf Mahkemesi dosyadaki delilleri yeterli görürse veya daha sonra başka deliller elde edilirse onların da alacakları en üst ceza yirmi dört yıldır.
on sekiz yaşından küçük iki katil indirim uygulanmasa dahi on altı yıl cezaevinde kalacak. Diğer iki sanık için verilen karar bozulur ve üst sınırdan ceza verilirse onlar da cezanın üçte ikisi kadarını yatacak.
Minguzzi davasından sonra on sekiz yaş altına verilen cezaların caydırıcı olup olmadığıyla ilgili bir tartışma var.
Ve konuyla ilgili de bir yasa değişikliğine gidilmesi bekleniyor. Peki ama cezalar yaşa göre mi yoksa işlenilen suça göre mi verilmeli? Dünyada da bunun örnekleri var mı?
Yaşa göre belli indirimlerin yapılmasını bütün hukuk sistemleri kabul etmiş. Bu cezalar yeterince caydırıcı mıdır? Bu tartışılabilir. Adaletin sağlanması açısından bakılması lazım. Kamu vicdanının tatmini açısından bakılması lazım.
Yaşa göre verilen cezai indirimler sadece Türkiye'de değil tüm dünyada uygulanıyor. Ancak yasa değişikliği durumunda caydırıcılığı arttırmak mümkün.
Bir düzenleme yapılacak. Adalet Bakanımız da zaten bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Bu davanın kamuoyuna mal olması ve tartışılması nedeniyle bazı düzenlemelere sebep olacaktır, vesile olacaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.